Öncelikle hamurumuzu yaparak başlayalım. iki su bardağı su ilave edelim. dört buçuk su bardağı unumuzun içerisine bir paket instant mayayı ilave edip karıştıralım. Arkasından tuzunu ilave edelim. bir tatlı kaşığı kadar tuz. Damak zevkinize göre de çoğaltabilirsiniz. Yumuşak, kendini toparlayan bir hamur elde edinceye kadar yoğuralım. Hamurun yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekiyor ama burada daha da önemli olan sizlerin açabileceği kıvamda bir hamur yoğurmanız. Açabileceğiniz kıvamda e, ayarlayabilirsiniz unun katılığını. Sonuçta lavaş yapacağız. E, burada açabilmeniz, kolay açabilmeniz de önemli. Dediğim gibi bir miktar un daha serpebilirsiniz eğer e, çok yumuşak gelirse hamur sizler için. Gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamı bu. Şimdi hamurumuzu tahtaya alalım. Yine un yardımıyla biraz da tahtada toparlayalım. Hamurumuzu un yardımıyla tahtanın üzerinde biraz daha toparladık, kendine getirdik. Şimdi on iki eşit parçaya bölelim. Daha sonra on iki eşit parçamızı güzelce beze yapalım. Hamurlarımızı beze yaptıktan sonra üzerine bir bezle örtelim ve on on beş dakika bu şekilde dinlenmeye bırakalım. Bezelerimiz dinlendikten sonra artık kenara alıp açabiliriz lavaşlarımızı.
Un yardımıyla bezelerimizi tek tek açalım. Servis tabağı büyüklüğünde. Eğer daha küçük olsun isterseniz hamurun beze miktarını artırarak on dört beze yaparsanız daha küçük lavaşlar da elde edebilirsiniz. Servis tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açıyorum. Oklavayla veya merdane ile açabilirsiniz. Nasıl rahat ederseniz. Benim merdane ile pek aram yok. Bakın kalınlığı bu şekilde olacak. Çok fazla ince olmayacak lavaşlarımız. Çok da kalın olmayacak. Eğer çok ince olursa e, yağlamanın sosundan üzerine yaydığımız zaman yırtılır. Yerken de zorlanırsınız. Dürüm yapamazsınız. E, çok kalın olursa da yine lezzet açısından istemediğimiz bir durum. O yüzden orta kalınlıkta lavaşlar elde edeceğiz. Lavaşları açarken açtığınız lavaşlarınızı bekletmeden bir taraftan da pişirin. Lavaşları pişirirken de yüksek ateşte pişirirseniz yumuşacık, daha güzel kabaran lavaşlar elde edersiniz. Ben şimdi öncelikle size açmayı gösteriyorum. Pişirdiğimiz lavaşları üst üste alalım bir tabak veya örtü üzerine. Ayrı ayrı koymayın ki kurumasın. Lavaşlarımızı pişirdik. Şimdi kıymalı harcımızı hazırlayalım. Bunun için uygun bir tavanın içerisine dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. bir yemek kaşığı da tereyağı alıp eritelim. Tereyağı eridikten sonra içerisine beş yüz gram kıymamızı ilave edelim. Kıymanın rengi dönüp suyunu da tamamen çekinceye kadar kavurmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi kıyma güzelce kavruldu. Suyunu da tamamen çekti. Şimdi içerisine mümkün olduğu kadar ince doğradığımız iki büyük soğanımızı ilave edelim. Soğanlarımız kıymanın içerisinde güzelce pişinceye kadar kavuralım. Bu arada ben biraz daha sıvı yağ ilave ettim. Sizler de ilave edebilirsiniz. Harcımız biraz yağlı olursa daha lezzetli olur.
Soğanlarımız da pişti. Şimdi içerisine üç dört tane yine ince ince doğradığımız sivri biberimizi ilave edelim. Bir beş dakikada e, sivri biberlerimizi soğanla birlikte kavuralım. Biberlerimiz de kavruldu gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine üç adet rendelenmiş domatesimizi ilave edelim. Arkasından dört tane rendelenmiş sarımsağımızı da ilave edelim ve bir yemek kaşığı da salçamızı ilave edelim. Bu malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra bir beş on dakikada bu şekilde pişmeye bırakalım. Domates suyunu da çok fazla çekmesin, kavrulup güzelce harçla bütünleşmesi yeterli olacaktır gördüğünüz gibi. Şimdi tuzunu ve baharatlarını ilave edelim. Baharat olarak karabiber ve pul biber kullandım. Yine kendi damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. En son yarım su bardağı su ilave edelim. Kıymalı harcımızın biraz sulu olması gerekiyor. O yüzden son aşamada mutlaka bir miktar su ilave edelim ve güzelce karıştıralım. En son bir iki taşım bu şekilde kaynattıktan sonra artık harcımız hazır. Gördüğünüz gibi gayet lezzetli bir harç oldu. Artık ocaktan alabiliriz. Harcımızı ocaktan aldıktan sonra bir beş dakika dinlendirelim. Yine sıcak kullanacağız ama lavaşlarımızın hamur olmaması için altını kapattıktan sonra birkaç dakika dinlendirmemiz önemli. Şimdi uygun bir servis tabağına bir adet lavaş alalım. Üzerine iki üç yemek kaşığı kadar kıymalı harcımızdan alıp düzgün bir şekilde yayalım. Bütün lavaşlarımız bitinceye kadar aynı işleme devam ediyoruz. Yaydığımız sosun üzerine tekrar bir lavaş kapatıp yine kıymalı harcımızdan üzerine yayıyoruz iki üç yemek kaşığı kadar. Ve bu şekilde bütün lavaşlarımızı ve harcımızı bitiriyoruz. Tabii ki e, dilerseniz harcını daha az veya daha çok yayabilirsiniz. Artık son lavaşımı da gördüğünüz gibi koyuyorum. Harcım da lavaşım da tam yetti. Gerçekten tam ölçülü bir tarif dediğim gibi. Şimdi üzerine maydanoz serpelim. Yağlamalarımızı dörde bölelim. En sonda üzerine sarımsaklı yoğurt döküp bu şekilde servis edeceğiz. Yerken sarımsaklı yoğurtla tüketiliyor ve gerçekten yoğurtla da e, efsane bir lezzete dönüşüyor. Mutlaka o yüzden yoğurtla tüketilmesi gerekiyor bence de. Yoğurtla lezzeti kat kat katlanıyor.
Şöyle bir parçasını alarak sizlere içini de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kat kat harika bir lezzet. Yağlamayı tüketirken uç kısmına bu şekilde çatal batırılıp kendi etrafında çevriliyor ve bu şekilde rulo yapılıp bu şekilde tüketiliyor. Gerçekten inanılmaz bir lezzet. Mutlaka deneyin eğer hala denemediyseniz. Yemelere doyamayacağınız, tadı damağınızda kalacak bir lezzet. Denemek isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum.